Kimyada Klasikler serisi yirmi yedinci soru. Aynı periyotta bulunan X ve Y, X, Y ve Z elementlerinin bir araya gelerek oluşturdukları iki farklı bileşiğin Lewis yapıları verilmiş. Bu elementler için niteliklerinden hangileri Y büyüktür Z büyüktür X bağıntısıyla yazılabilir? Şimdi önce değerlik elektron sayısını kullanarak bunların hangi grupta olduğunu belirleyelim. Mesela X arkadaşlar toplamda üç tane bağ yapmış burada Y atomuyla. Bakın şöyle göstermişler. Dolayısıyla X'in üç tane değerlik elektronu olmalı. Yani X orijinalinde şöyle üç tane değerlik elektronuna sahip. O zaman bu üç A grubunda. Z'ye geldiğimizde bakın bir, iki, üç, dört, beş tane değerlik elektronu var. üç tane de bağ yapmış, sekize çıkartmış. Dolayısıyla Z'nin değerlik elektron sayısı beş olduğu için beş A grubunda olmalı. Y'ye geldiğimiz zaman da yedi tane değerlik elektronu var. Bir bağ yaparak bunu sekize çıkartmış. O zaman Y'nin de arkadaşlar yedi A grubunda olması gerekir ve bunlar aynı periyottalar. Aynı periyottalar. İyonlaşma enerjilerini kıyaslayalım. Aynı periyotta sağ tarafa doğru gittirdikçe iyonlaşma enerjisi artar. üç aşağı beş yukarıya dikkat etmek gerekiyor ama. O zaman iyonlaşma enerjilerini sıralıyorum. Y'nin yani yedi A grubundakinin iyonlaşma enerjisi en fazla. Sonra Z beş A grubu, en küçük olan da X üç A grubudur diyoruz. Y büyüktür Z büyüktür X ilişkisi var. iki. Değerlik elektron sayısı. yedi A grubundaki Y'nin değerlik elektron sayısı yedi. beş A grubundaki Z'nin beş, üç A grubundaki X'in üç. Üçüncüye geldiğimizde arkadaşlar atom çapları aynı periyotta sağ tarafa doğru gittikçe katman sayısı değişmediği halde, bakın burası önemli, katman sayısı değişmediği halde çekirdeğin çekim gücü artar. Bu da atomun çapını küçültür. Yani sağ tarafa doğru gittikçe atom çapı küçülür. O yüzden ne dememiz lazım burada bizim? En büyük olan X, ondan sonra Z, en küçük olan da Y'dir. Üçüncüsü olmadı. Cevabımız B seçeneği olmalı. Önemli arkadaşlar bu soru tipi. Gerçekten çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğümüz sorulardan bir tanesi. Lütfen dikkatli bir şekilde tekrar tekrar dinleyin.